Cümleten selamünaleyküm. Dün akşam motoru temizlerken şuraya biraz benzin dökülmüş. Otu kuruttuğunu gördük. İstenmeyen birkaç ot vardı. İlaç fayda etmiyordu. Benzini püskürterek vurmaya başladık. 15-20 dakikadaki oluşan sonuç şu şekil, biraz fayda etti. Şu canlı hali. Şu da benzini vurduğumuz yer. Şu an deneme aşamasındayız. İşe yarayacak mı, yaramayacak mı? Yarın sabaha ya da birazdan daha net bir şekilde belli olur. Şu şekil.
Baksana bir sürü ot.
Vurulan yerler biraz karardı, yanmaya başladı. Tabii köküne fayda eder mi yoksa sadece yapraklarını mı kararttı? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Ne kadar istemediğimiz ot varsa onlara hep vurduk. Deneyip.